Diyor çocuk işte.
İyi yapıyor. Ne yapsın?
Evet, ne yapsın?
Artık eski bizim çocukluğumuz gibi sokaklarda büyü- büyüme olayımız bitti artık.
Öyle ya, orada pedagoglar eşliğinde orada oynuyor çocuklar, evet.
Mahalle kültürü de bitti. Eşliğinde yani evet.
Evet, dün tadımızı kaçıran bir vefat haberi aldık.
Öyle.
Sevgili Burhan Çaçan. Ne güzel şarkıları vardı değil mi? Aşkımız olay olacaklar, emanetler, sende kaldı yüreğimler.
Ya.
Şimdi yeniden o şarkıları dinlemeye başladık.
Ya.
Ani bir kalp krizi geçirdiği söyleniyor.
Allah rahmet eylesin.
Ee, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve sanat dünyasından da taziye mesajları da geldi. Önce görüntülerimiz, ardından yorumlarımıza burada.
Aşkımız olay olacak, emanet, sende kaldı yüreğim, Süphan'da ve söylediği şarkılarla bir döneme damga vuran Burhan Çaçan hayatını kaybetti. Kalbine yenik düşen Türk halk müziğinin efsane sanatçısının acı kaybıyla müzik dünyası yasa boğuldu. Burhan Çaçan'ın ardından neler paylaşıldı? Hangi ünlü isimler değerli sanatçıyı andı? Sanata ve sanatçıya düşkünlüğüyle bilinen Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Çaçan hakkında ne paylaşım yaptı? Sevilen şarkıları ve sinema filmleriyle Türk halk müziği sanatçısı Burhan Çaçan altmış iki yaşında hayatını kaybetti. on yedi Ekim bin dokuz yüz altmış Ağrı doğumlu olan sanatçıyı Türkiye ilk olarak T R T Erzurum Radyosu'nun bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılındaki Amatör Sesler yarışmasında tanıdı. Aşk acısı çekenlerin sesi olan Çaçan, renkli kişiliği ve esprileriyle de her kesimin sevgisini kazandı. İlk albümü olan Yağ Yağmur'u bin dokuz yüz seksen bir yılında çıkaran Çaçan, Sefa Geldin, Ben Yarime Neler Alayım, İpek Mendil, Memik Oğlan, Ayaz Geceler, Yağ Yağmur ve Vurun Dalgalar isimli albümleriyle müzik dünyasının zirve isimlerinden olan Ağlama, Her Yer Karanlık, Ayaz Geceler ve Yağ Yağmur isimli dört sinema filmi çekti. Hafızalara kazınan sanatçı müzikle arasına hiçbir zaman mesafe koymadı. Sevgisini ilelebet devam ettiren doksanların efsanesi Florya'daki evinde kalp krizi geçirdi. Çaçan'ın hayatını kaybettiği haberi sevenlerini ve sanat dünyasını yasa boğdu. Sanata ve sanatçıya verdiği değerle bilinen Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Ebru Gündeş, Sibel Can, Serdar Ortaç, Ebru Yaşar, Mehmet Ali Erbil, Mahsun Kırmızıgül, Ferman Toprak gibi ünlü isimler Burhan abilerine son vedalarını yaparken ünlü türkücü Alişan'ın Burhan Çaçan anısı anlattığı paylaşımı herkesi duygulandırdı. Sene bin dokuz yüz seksen dokuz, on üç yaşındayım. Kasetlerini dinleyip her şarkısını ezberlediğim iki ustadan birisidir Burhan Çaçan. Çakıl Gazinosu'nda sahnesi var ve annem babam beni oraya götüreceklerini söylediklerinde heyecandan uyuyamamıştım günlerce. Burhan Çaçan'ı canlı görecektim. Onunla sohbet edip belki sesimi bile dinletecektim. Tanıdıklarımız vasıtasıyla kulisine girip bir de fotoğraf çektirmiştim ki dünyalar benim olmuştu. Hatta bir Gülhane konserinde kendisine vokallik yapmıştım. yüz bin kişinin önünde dev orkestrasıyla ve T R T canlı yayınlamıştı. Seni türkülerinle yaşatmaya devam edeceğiz.
Bizler de Beyaz Magazin ekibi olarak Burhan Çaçan gibi değerli bir ismi kaybetmenin acısını yaşıyor, ailesine başsağlığı diliyoruz.
Evet, e, Burhan Çaçan hem Türk halk müziğinin hem arabesk'in e, çok güçlü bir sesiydi ve çok sevilen bir ismiydi. Allah rahmet eylesin. E, kendisi ses e, tonuyla, yorumuyla farklıydı. Çocuk yaştan itibaren fark edilmişti ve T R T onu ilk defa Erzurum'da e, değerlendirdi. Yarışmayı kazanınca amatörler ses yarışmasını genç yaşta T R T'de, e, radyoda, Erzurum Radyosu'nda, sonra Ankara'da e, Halit Kıvanç'ın sunduğu bir televizyon programında T R T'de yine ilk defa Ağrı'dan bir ses geldi diye Halit Kıvanç, şimdi dinleyeceksiniz o sesi diye, diye anons etmişti ve bütün Türkiye asıl öyle tanımıştı. Sonra milyonlar sattı. seksen bir yılından itibaren İstanbul'da plak çıkardı. Şeye gelmek istiyorum. Şimdi altmış üç altmış dört yaşlarında, e, altmış üç yaşında vefatıyla ilgili e, söyleyeceğim bazı şeyler var. Kalp krizinden vefat etti. Burhan Çaçan'ın e, bir kısa bir süre önce kalbinden rahatsız olup hastanede tedavi gördüğünü hmm. öğrendim. E, şimdi doktorlar der ki ben de kalp krizi geçirmiş bir insan olarak doktorumun bana söylediğini size anlatmak istiyorum.
Ay, çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Soğuk havalarda, dün İstanbul'da hava on dereceydi. Soğuk havalarda dışarıda spor, e, ileri yaşlardaki insanların ve kalp hastalarının dışarıda spor yapması tavsiye edilmiyor. Eğer yapacaksanız o soğuk havanın vücudunuza girmemesi lazım. E, çünkü o aldığınız nefes, soğuk nefes damarlarınızı büzüyor, daraltıyor ve kalp krizini tetikliyor. Kalp krizi yaşanması, damar darlığı, kalp krizi yaşanmasını zaten sebebi damar tıkanınca oluyor bu.
Hmm, çok önemli bir bilgi.
Soğuk hava büzüyor. Zaten damarın çadarları hep yağlanmış, hep şey olmuş.
Evet.
Ee, ve bunun için ne yapması gerekiyor? Ne yapmamız gerekiyor? Ağzımızı ve burnumuzu bir atkıyla ya da bir şalla örteceğiz. Örttüğünüz zaman içinize giren havası ısınıyor.
Hı hı.
Değil mi?
Şöyle örterek değil mi?
Evet. Aynen öyle. Yani e, tabii ki kader ama e, Burhan Çaçan'ın vefatında otopsiyle tabii ortaya çıkar bu. Böyle bir şeyin söz konusu olabileceğini ben değil bilim söylüyor. İnsanlar söylüyor. Allah rahmet eylesin. Bir şey daha söyleyeceğim ama sen e, görüşlerini söyle istersen, düşünceni.
Şimdi tabii ki kendisi çok kıymetli e, bir sanatçıydı. İnanılmaz e, oktavı olan bir sesti.
Ve kendisi bir ağaoğluydu. Yani aileden bir aşiret e,
Hmm. Öyle
Tabii,
çocuğuydu.
mi?
Tabii bir ağaoğluydu.
tabii.
A- Ağrılı mıydı Burhan Çaçan?
Ağrı
Ağrılı, evet,
Ağrılı.
Eleşkirt'ten.
evet, evet. E, şimdi tabii ki e, aha.
Berazi aşiretinin aşiret reisinin oğlu.
Hmm.
Şimdi evet, öncelikle Allah rahmet eylesin diyoruz.
on iki oğlundan biri.
Tabii ki sanat dünyası için çok erken bir kayıp.
Amin.
Yani altmış iki yaş bir şey değil.
Nedir ki?
Yani nedir ki? Ama işte bu hayatta hepimizin bir senaryosu var. Onu yaşıyoruz ve finalinde ölüm denen de bir gerçek var. Allah eşine, evlatlarına, sevenlerine sabır versin. Tekrar Allah rahmet eylesin yani. Bu saatten sonra yapacağımız tek şey duamızı okumaktır.
Evet, e, son zamanlarda çok fazla kendisini müzikle ilgili göremiyorduk. Çünkü e, işlere vermişti. Tekstil işi yapıyordu ve oteli var. Burhan Çaçan Oteli Nişantaşı'nda.
Nişantaşı'nda.
B Ç Otel. E, onun işletmeciliğini yapıyordu e, iş hayatına. İki tane erkek evladı var. Bundan üç dört sene evvel birisini evlendirmişti. E, Burhan Çaçan magazini sevmezdi. E, Kendisi gibi türkücü olan, öne çıkan, e, türkücülük, e, türküyle öne çıkan meslektaşlarının aksine magazinden uzak yaşardı. Hayatında da bugüne kadar bir tane bile bir e, skandal, bir falso, hiçbir şeye rastlamadım Burhan Çaçan'ın. Hiçbir haberi gelip de e,
Hiçbir programa da katılmamış Burhan Çaçan şimdiye kadar. Bu da ilginç. Televizyon programlarına da katılmıyor.
yok, o oldu da nadir, nadir, nadir.
Ha, nadir mi?
Nadir. Kendisi de televizyon, Kanal altı televizyonda e, Burhan Çaçan Show yaptı mesela.
Hmm.
Konuk aldı falan. Ama nadir. E, magazinle hiç ilgilenmez. Bunun netice e, şeyini de şöyle söylemişti. Nedenini de popülerlik öyle her gün kadın boşamaksa ben popüler, popüler değilim. Sanatçılık gece kulüplerinde sevgililerle eğlenip sonra kameralara görüntü vermek değil. Biz özel hayatımızı hep koruduk. E, aşklar bile şimdi günümüzde günübirlik. Tüm bunlara acı acı tebessüm ediyorum. Ben hayatımdan böyle yaşamaktan memnunum. Hep uzak durdu haberlerden, magazinde konu olmaktan. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Bir Burhan Çaçan bu dünyadan geldi ve geçti.
Yakınlarına sabırlar dileyelim.
Sabır dileriz. Evet.
Aynen öyle.
Peki.